Evet, karakulak efendim. Karakulak nedir biliyor musunuz acaba? Hiç görmüş müydünüz daha önce? Karakulak ülkemizdeki en büyük yabani kedi türü ve maalesef nesli de tükenme tehlikesiyle karşı karşıya efendim. Muğla'da anne ve iki yavrusu fotokapana yansıdılar, yakalandılar. Onları kayıt altına alan yaban hayatı uzmanı Yasemin Yasin İlemin efendim karakulakların Türkiye'deki varlığını sürdürebilmesi için yaşam alanlarının korunması gerektiğini söylüyor.
Türkiye'deki en büyük yabani kedi türlerinden biri. Sayıları her geçen gün azalıyor. Anne ve iki yavrusu Muğla'da fotokapana yansıdı. Türkiye'de karakulaklara özellikle Antalya'da ve Muğla'da rastlanıyor. Bu bölgede yaklaşık iki bin beş yüz karakulağın yaşadığı tahmin ediliyor. Yaban hayatı uzmanı Yasin İlemin tarafından araziye yerleştirilen fotokapan bir anne karakulağı ve iki küçük yavrusunu görüntüledi.
Elde ettiğimiz bu kayıt karakulakların ülkemiz doğasında hala üreyebildiğini ve nesillerini devam ettiğini göstermesi açısından çok değerli. Karakulaklar doğada iki ya da üç birey dünyaya getiriyorlar. Bu yavrular yaklaşık sekiz dokuz aylık olduktan sonra annelerinden ayrılıyorlar.
Karakulakların yaşam alanları son yıllarda orman yangınları nedeniyle daralıyor. Geçen yıl Marmaris'te çıkan orman yangınlarında yangından kaçan karakulak bir otelin arazisine sığınmıştı.
Bir şey yapmayacağım ben sana. Sen küçükmüşsün ya.
Yaşadıkları bölgeler, habitatlar tehlike altında. İnsan kaynaklı ve iklim değişikliğine bağlı orman yangınları habitatlarını ciddi anlamda tehdit ediyor. E, Karakulak insana saldırmaz. Doğada özellikle kemirgenler, orman fareleri ve e, yabani kuşlarla, başta keklik ve karatavuk olmak üzere bu kuşlarla beslenirler. Özellikle Akdeniz ekosistemleri için çok önemli bir canlıdır karakulak.
Yaban hayatı uzmanları sivil toplum ve kamu kuruluşlarının desteğiyle karakulakları korumak için çalışmalar yapıyor.